Şimdi bir masal anlatacağım. I M F bizden beş milyar dolar borç istedi, arkadaşlara verin dedim diye anlattılar bize, değil mi? E, okumuş adamlar tabii, ekonomiyi batırdık, para istedik onlardan demek olmazdı. I M F'nin bir de kardeşi vardı, Dünya Bankası. Ondan kredi alındı ama azıcık, bir damlacık bir kredi alındı. üç yılda otuz beş milyar dolarcık. Tabii yetmedi. Şimdi elli milyar dolara çıkarmak için görüşmeler yapılıyor diyorlar. Ben diyenlerin yalancısıyım. Duy da inanma tabii. Bu arada bu Dünya Bankası'nın kardeşi I M F seçim sonrası uygulanmaya geçen ekonomi politikalarındaki değişiklikten memnuniyet duyuyoruz açıklaması yaptı. Kimse demedi ki sana ne oluyor ya da ekonomiyi sizden öğrenecek değiliz kardeşim diyen olmadı. Sonra bu I M F tuttu, küresel ekonomik görünüm diye bir rapor yayınladı. Orada da asgari ücrete fazla zamma karşı durdu. Tıpkı Deutsche Bank, Morgan Stanley gibi. O da yüzde otuzdan fazla olmaz dedi. Ne oldu sonuçta biliyor musunuz? Asgari ücret ve maaşlar tam da onların hedeflediği yüzde otuz oranında arttırıldı. Şansa bakar mısınız? Bizim bu I M F kardeş aylar öncesinden hedefi tutturdu. İnanmazsınız, yerli ve milli Türkiye'nin hedeflerini dış güçler bildi. Çok şeytan bu dış güçler. Hep böyle şeyleri önceden biliyorlar.